Sizin oraya bir takım bir kişi gördüm.
Enemy soldier incoming. Your primary objective is to kill them all.
Uzaktayım ben, dikkat edin. Silah bulursam.
Got that one.
Buraya birileri inmiş. Başka birileri de onu düşürmüş. Tam anlayamadım. Altımda biri var.
Uzaktayım, geleceğim. Nasıl silah oluyor ya?
Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
Adam tam altımda.
Birini ben öldürdüm. Bir dakika beklesene biraz.
Çok zor.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Abi.
Buraya bir kişi daha geldi paraşütle.
Aa, benim arkamda 3 kişi var.
Teammates deployed to the AO.
Damn it!
Birini öldürdüm gene.
Che cazzo che faccio? Mi rompo.
Senin gölgene baktım yani ya. Oy oy.
Trophy system deployed.
Solunda bir kişi daha var. Senin binaya girmiş mi?
Girmiş herhalde.
Girmiş binaya.
Ses geliyor.
Aş. Oy, oyun laga girdi.
Yo, we're on the same side.
Oyun laga girdi. Adamı düşüremedim ya. Oo.
Düşürdü beni. Keşke kaldırsaydın ya önce.
The gulag now.
Ben tek kişi zannettim ya.
Fight to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
Ay başım ama var ya, bıktım ya. Adam daha ben havadayken hunter attı bana.
Go back to the front line. You've earned it.
Olur öyle şeyler.
Prison'da adam var. Beni hunterlayanlar onlar.
Bir canı kaldı adamın.
Mark out moving.
You're strong as an ox. You'll make it.
Geliyor.
Get inside! I'm hit!
İçeride. Armor'unu kırdım.
Moving here.
Get contact! One gone. Tough it out. You'll pull through.
Okay.
Flash out!
Setting charge. Fire! Friendly!
Kaldı bir.
O da öldü.
Çok güzel abi.
Adam bizim geldiğimiz noktada.
Going this way.
Gördüm.
Dur bekle bekle bekle, basma. Ben de şuradan drop'umu alayım. Bir daha geri dönüş yapmayak.
Devamını nereden çıkıyorduk lan? Unuttum ben.
Orada hemen merdiven var geri tekrardan.
Ha şeyin orada, tamam.
Ta arka tarafa kaydılar adamlar.
Bulamadım lan merdiveni. Neyse.
Enemy!
Düştü bir tanesi.
Geliyorum. Ben gördüm merdiveni.
Grenade out!
Ne tarafta?
Şu işarette. Orada düştü.
Going this way.
Grenade out!
Duvarın arkasındaydı da yetişmedi herhalde. Solda. Gördüm.
Got movement.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Kaçıyor bunlar ya.
Geldim. Sağda 50 metre, 40 metre.
Aşağı düştüm. Öldürdün mü?
Öldü öldü. Diğeri de öldü.
Hey o zaman.
Kamyon hareket mi edecek?
Ediyor ediyor. Kamyona bir tane at.
Açım yok.
RPG! Rocket away!
Roket sistemi var.
Aga be. İki tanesinin zırhını kırdım da olmadı.
Şansımıza tükürek. Roket sistemi olmasaydı.
Aa, bak ne çıktı.
Large caliber here.
Dead Silence mı? Alırım.
Yok da o değil. Füzeden diyorum. Takipli olan değil miydi?
Gerek yok. O çok, bundan çok yavaş kalıyor. Bizim bir dışarı çıkmamız lazım ya.
Located a supply box. Secure that position.
Şu binanın şu köşesinde dursak.
Moving here.
Gas is moving.
Olur olur. Ben bu tarafı aldım.
25 are left. Stay sharp out there.
Stadyumun orada birileri var. Gene her zamanki gibi.
Run! Going this way.
Şu binanın tepesinde de birileri var.
Mark out, moving.
O büyüklerde adam vardır zaten ya. O uzunlarda.
Şu kamyonun o köşeye gitmemiz lazım. Burada safe'de olmayacağız.
Going in.
Hmm,
Safe'le beraber koşabiliriz.
olur. Adam füze sallıyor lan.
Onu diyorum ya.
O çatıdakiler bizi görürse ama çok darlar ya. Neyse. Oha açık lan.
Göstermeyeceğiz.
Gel gel gel. Otur bekle abi. En güzel kimse fark et.
Aklına da gelmez milletin. Yesinler birbirlerini. Ya şu kadar alanda kaç kişi? 20 kişi var.
Birileri evde, biri arabayla geziyor.
Moving.
Biri stadyumun orada, biri burada.
Biri de şurada.
Moving.
Going this way.
Enemy UAV overhead.
Oo, çok kötü yere verdi.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Abi stadyumun üstünde olmak var diyeyim. Hala ucunda şu otur bekle.
Heading this way.
Uzun evde kay gitti.
Disregard last.
Şuradakini bizim vurmamız lazım. Yani buradaki bizi sıkıntıya sokar. Bak şuraya gelmiş. Şu arkada da birileri var.
Going this way.
Şu uzun evdeki şuraya geçerse
Mark out, moving.
Heading this way.
çatıda biz şurada durursak hem bu vuracak hem bu vuracak.
Making a move.
Biz peki şuraya girebiliyoruz mu? Binanın altına.
Moving here.
Gireriz de adamlarla birebir geleceğiz ama ya.
Çıkalım. Çok vaktimiz kalmadı.
Gel şöyle gidelim. Bekleyelim biraz. Sev kapansın.
Gaz maskesi var mı?
Yok.
Bende de yok. Çatı bu tarafa bakıyor.
You've got gas moving in.
Çatı bu tarafa bakıyor. Gösterme. Koş koş koş. Altına
Yat yat. Çiçeklerin içine yat. Tamam.
Run! Get to the zone.
bizim şuradan safe'e girmemiz lazım. Başka türlü arada kalacağız.
Enemy UAV overhead.
Şurada bekleyek. Çatıdakiler atlasın. Ondan sonra gidelim.
Oo, şurada adam var.
On the move.
Atladı biri.
Tamam, diğerleri de atlasın.
Gidiyor.
Bırak bırak bırak.
Hostile.
Gel şimdi alta.
Bir kişi daha atladı.
Can't reach the objective. Scrub the contract.
Oo güzel.
Tamam, bu kamyon.
Oo çok güzel.
Aynen, harika.
Gas is closing. Get to the new
Abi ya
Hay amına
safe zone.
vallahi ya.
koyayım be.
Bu nasıl bir safe'miş ya. Abi de bize hard atıyor. 20 saniye var. Bizim gitmemiz lazım hemen.
Dur dur gitme.
On the move.
Gitme gitme gitme. Bekle. Safe yürümeye başlayınca çıkalım.
Hızlı gelirse. Ben UAV açıyorum burada bir tane.
Come in actual, send recon.
Dur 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 dur. Adam yanımızda.
UAV entering the AO.
Bende de var bir tane. Ben sana saklayacağım.
Tamam.
Bak önümüzde biri.
Onu vuracağız artık. Yapacak bir şey yok.
Gas is moving.
Moving.
Tamam yavaş. Gel şuraya doğru yürü.
Relocating.
10 are left.
Sıkma ama.
Keep the pressure on.
We're too far out. We have to move.
Çok açıktayız. Hemen solumuzda. Gördüm ben adamı.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
One down.
Friendly UAV overhead.
Şurada.
Hostile.
Only 5 left.
Heading this way.
Kendimi kaldırıyorum. Bana bakma.
Tamam. Etraftayım ben. Hızlı hızlı hızlı.
İki takım kaldı. Onlar da sağ tarafta.
Burası safe değil mi? Aynen.
Aha. UAV'de biri sağda biri solda.
We're too far out.
Gas is closing.
We have to move.
Get to the new safe zone.
Tamam.
Last chance, soldier. Kill or be killed.
Biri önümde.
Geldim.
Bekle.
Aşağıda herhalde. Açsana bir tane daha UAV. Ya da bekle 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 bekle.
Gitti.
Frag out.
13 metre hemen sağımızda, hemen sağımızda. Bunu indirebiliriz aslında sağdakine.
Taking heat.
Birini vurdum. Arkada biri var. Arkada biri var. Kaldırıyorum ben kendime.
That's a win.
Easy.
Ya hadi be.
Easy amına koyayım.
Go. We're on the same side. Go.
Eee.
İşte bu.
We're on the same side.
Böyle.
<laughs>
Helal.
Bu oyun bizden sorulur başkan. Uf, lan sonlara doğru ne kadar gerildim öyle ben ya.
Abi ben gerilmedim de. O en son arkadaki bana bir pushlayacak gibi geldi de korktum ben en son.
O arkadakini birini de indirdim zaten. Başka biri de bana sıktı.
Yok, senin yanındaki vardı ya.
Aynen. Bekle.
O bana, ben diğerini düşürünce o pushlayacak zannettim, korktum. Neyse, easy.
Dur çıkma çıkma bekle. Güzel.